Ee, son süreçte dört tane paket çıktı. Ee, bu dördüncüsü. Ee, öncelikle bu paketlerin arkasındaki akıl, bu paketlerin arkasındaki amaca e, kısaca e, bir değineyim. Esasen 2014 yılında Avrupa İnsanlar Sözleşmesi ve e, Avrupa İnsanlar Mahkemesi'nin kararları oluşusunda ülkemizde ile ilgili ilanların önlemesi amacıyla döneme yapılacağı kararlaştırılmıştı. Ancak ülkemizdeki gelişen durumlar darbe girişimi gibi putüsler bunun da ertelenmesine e, sebep oldu. Akabinde 2019'da Sayın Cumhurbaşkanı tarafından ilan edilen Yargı Reformu Strateji belgesi çok e, önemli ve insan hakları e, anlamında evrensel hukuk kurallarının uygulanması, tatbik edilmesi ve mevzuatımızda işlemesi amacıyla e, deklare edilen önemli bir BG'dir. Bu çerçevede şerhinde 2019'un son çeyreğinde bir tane 2020'de Elbette esasen bu dönemler eee bildirmede infaz azazında önemli değişiklikler oldu ve cezaevlerinde önemli bir tahlik esfredi gerçekleşti. Akabinde de 2007 bir tembozunda 3. paket çıktı. Bu paket şu anda Bindem'de olan paket dördüncü paket. E, bu paketler esasen devam edecek. Çünkü e, strateji belgesinin akabinde de Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan insana kare eylem planı var. Bu eylem planında e, hakikaten çok önemli, değerli bilgiler ve amaçlar var. Yaklaşık 9 tane temel amaç, bununla ilgili olarak 50 tane hedef ve Medize itibariyle bu hedeflere ulaşmak için de yaklaşık 400'e yakın faaliyet amacı var. Bu şefsive de e, ve bu yargı e, planın kapsamı içerisinde değil gelen 4. paket 2 yıllık bu süre öngörülmüş burada. Bu 2 yıllık süre içerisinde e, eğer takvim öngörüldüğü gibi evet. ilerlerse e, önümüzdeki günlerde daha paketler göreceğiz. Bu hukuk camiası olarak henüz e, bu paket mecliste gelmemiş olsa dahi ya da sonraki paketler henüz derlenmemiş olsa dahi az çok ne olduğunu tamir ediyoruz. Çünkü insan hakları eylem planı bunu bize gösteriyordu. Şu anda gündemde olduğumuz e, Oğlupan paket ağırlıklı olarak kadın ve çocuk içeriğine sahip. E, yine eylem planında korunmaya muhtaç, korunmaya muhtaç ya da daha doğru ifadeyle kırılgan cisimlerin korunması amacıyla gelen bir düzenleme. Bu çerçevede özellikle çocuklarla ilgili çok ciddi düzenlemeler var. Örneğin tutuklu ve hükümlü bulman. Çocukların tüm cezaevi görüşlerinin açık yapılması dünden de Yine belirttiğim üzere henüz e, tam olarak şekillenmemiş olsa dahi 10 yılın altında cezası bulunan ve 06 yaş grubu, 15 evde de 0, 6 yaş grubu çocuğu olan annelerin denetimi sebebiyle yaralanma. Yine 10 yılın altında bir suçla karşı karşıya kalmış olup da eşi de tutuklu olan annelerin yine cezaevle girmemesi ya da babanın talihsini de kadar ertelenmesi gibi durumlar e, gündemde bunlar e, hem kadın yönünden hem de Çocuğun hassasiyetleri gelişimi sosyoekonomik ekonomik kültürel gelişimi için topluma kazandırılması ve baskı altında büyümemesi adına yapılan çok ö, önemli bir gelişmadır. Bu şerşeveden e, özellikle çocuklarla ilgili değerlendirmeler e, pakette de var, insan e, eğitim eğret planında da var. Çocukların daha önceki birinci elde padık paketinde çocuk an ifadelerinin alınması, pedagog eşliğinde bu yüzden, e, e, hakim tayini yapılması öngörülmüştü. Bu pakette daha ötesine geçiliyor. Çocukların yargılamasında soruşturma ve e, aşamasında özellikle çocuk mahkemelerindeki yargılamalarda çocukların kendilerini bir e, mahkeme ambiyansı içerisinde hissetmemesi, baskı içerisinde hissetmemesi için yargıçların, savcıların, avukatların cübbesiz e, duruşmaya çıkmaları ve şunun kendini daha rahat ifade edebilmesi yine gündemde olan mevzular içerisinde. E, çoksa gündeme geliyor, bu şunun işlerindeki çocuk teslimiyle alakalı, yine icra kanunuyla, furuz kanunuyla Şunların teslimi, bu da çocuklarda ciddi travmalara sebep olmaktadır. Bu uzun yine eylem planında olduğu gibi bu vakitte de gündeme gelmesi bekleniyor. Şöyle ki, ee, burada biraz daha ruhsal bir yapıya konuşturmaya çalışılıyor. Ç çocuk teslim merkezlerinin kurulması görülüyor. Çocukların e gerekirse ebeveynler arasında bir ciddi anlaşmazlık varsa ebeveynlerin birbirlerini görmemesi sağlamarak bu çocuk teslim merkezleri kanalıyla bir okula psikologlar eşliğinde teslimimin yapılması yine gündemde olan uçuşlardan bir tanesi. Tabii ki bu konuda e kanayan bir yaramız var çutukluktaki var. hemen hemen biliyorsunuz bir üstü sen küçük her pakette tutuklukla ilgili içimde getiriliyor. neden? Çünkü tutukluk hususunda e, ceza mahkemesi kanunda kalıplaşmış ibareler var. Tutuklanması ya da tahliye olması fark etmeksizin birçok kez mahkemelerde şablon halde işte kaçma şüphesi delileri kadatma şüphesi gibi şablon metinler var. O yapıştırılarak tutuklanmasına ya da tutuklanmamasına karar veriliyor. Bunun önüne geçiriyor. Birincisi bu pakette anladığımız kadarıyla şu gelecek dikey itiraz sistemi. Şu anki mevcut durumda örneğin 3 fuk ceza mahkemesinde tutuklanma kararı verildi. Buna itiraz 4 fuk ceza mahkemesine yapılıyor. Şekli bu kaldırılıyor. İleride Orası e, e, bu yargılamaların ço büyük çoğunun çoğunlukla gitti. Asliye ceza mahkemelerine itirazların yapılması ve asliye ceza mahkemelerinin biraz daha teferruatlı, Daha ayrıntılı ve e, altlar olmayan bir şekilde inceleme yaparak karar vermesi. Yine bu noktada e, biliyorsunuz katalog suçlar dediğimiz suç grubu var. Ceza mahkemesi kanunun bu. her evet. Bu katalog e, suçlarla ilgili olarak eğer işlenen suç bu kategoride bir suç ise tutuklanma sebebinin var olduğu otomatikmen kabul ediliyor. Şu anki mevcut dilerimizde. Gelen paketle bir defa katalog suç olsa dahi e, bu tutuklanma sebebinin var olduğunun kabulü ortada kalkıyor. Ne geliyor? Somut delil kuralı geliyor. Katalog suç olsa dahi somut delilin varlığı aranacak. Bu halde tutuklamaya ya da benzer bir hedbire başvurulması öngörülüyor. Yine bu katalog suçlarda e, ee, bir sınırlama getiriliyor. Çokça katalog suç e, isim isim sayılmakta kanunumuzda. Bunlarla ilgili olarak da biraz daha belirleyim de bu yeni yasa ya bu infaz paketi çocukları kadınları anladığımız kadarı biraz daha rahatlatacak en azıda. Yani e, farkın, farkındalığımızı arttırmak, hassasiyetleri arttırmak, kişi hak ve durumlarının korunmasının en ön plana e, çıkarmak. Çünkü şu andaki e, gerek strateji belgesi gerek esnetleri eğlent planının şiarı şu o. İnsanı yaşa ki devlet yaşasın. Dolayısıyla İsa'da bu plana çıkarıyor. Kadıldan yapılan başta olmak üzere İsa'dı ön plana çıkarıyor ve veren <laughs> masumiyet karinesi vardır. Bu şerçevede masumiyet karnesinin de taktikini biraz daha paylaştırmış olacak. Bu şerçevede tabi basına yansıdı. Bu ol bereket kim Eee, taketin en önemli hususları. Ama bunun yanında idari bilet düzenlemeye e, gidilecek, vergi e, hukukunda düzenlemeye gidecek maddeler de var. Örneğin, idari başvurularda e, yapılan başvurunun idare tarafından devap süresi şu anda 60 gün. Bunun uçuk yine düşürüleceği işleniyor. Vergi kanunlarımızda her seneye düzenleme, tahakkuk işlemleri yapıldığı için her işlenen suç her yıl için ayrı bir suç olarak e, düzenleniyor. Yeni sistemde tek suç sayılacak. Ama e, zindirleme suç dediğimiz bir suç tipi var. yani tek suçtan ceza verilecek ama müteahhitlikte falan işlemiş olup olduğu için cezada arttırma gidilecek. Yine adındaki konuya e, ek olarak bebekli olup 0-6 yaş grubu içerisinde bebekli olup kötü bu olan e, annelerle ilgili olarak görüşler, görüşmeler, cezayla görüşmeler yapıldığında bu çocukların görüşmez nasıl annelerini kestiğimi ailelerine teslimi ve birlikte görüş yapılması çocuğun sahne açısından öngörülen en önemli maddelerden bir tanesi. E, Arak yönetici hafta meclis önemine geldiğinde ayrıntılar biraz daha netleşecek. Tamam birkaç şey daha sorayım bunu bize iyi ayın attınız. Şimdi AK Parti, CHP, MHP Parti anlaşamıyor diyorduk ama Almaşlılar, SK'ya, Akinda Savcı Akulu'na 7 yeni üye seçildi. Dördünü Cumhur İttifak Millet İttifakı, hatta Millet İttifakı'nın uçunun ikisi İYİ Parti'den biri CHP'den. AK Parti'liklerin her zaman bilmiyoruz hangi görüşe. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani uzlaşılabiliyorsa demek ki uzlaşılabiliyormuş ya. Ee, ya tabii ki bizim sizinle daha önce bilgi yaptığımız yayında da bizim istediğimiz, avukatçı olarak değil vatandaş olarak istediğimiz, meclise gönderdiğimiz temsilcilerimizin toplumun geleceği için ee, en iyi bir şekilde amaçlı toplumu faydasını olan en iyi kararı alabilmeleri. HSK noktasında, HSK noktasında şunu söyleyebilirim şimdi e, çokça 2010-2017 ve e, şu anki durumda biliyorsunuz HSK'nın yapısında çokça e, düzenlemeler yapıldı. 22 üye çıktı, eskiden 7 asil üyeydi. Şimdi 13 üye, e, bizim buradaki handikapımız şudur, elbette dediğiniz ucuz çok e, önemli anlaşılarak, istisare edilerek 7 üyeni seçilmiş olması fevkalade. Ama e, buradaki soru şu. 13 üyemiz var. Bu 13 üyesinin, 13 üyenin altısını bir daha direkt yürütme seçiyor. Dördünü Sayın Cumhurbaşkanı ki dün da seçti. Evet. Dördümü Sayın Cumhurbaşkanı, bir Adalet Bakanı, bir de Adalet Bakanı yardımcısı otomatikmen e, üyesi. Geriye kaldı 7 7'sini yasama seçiyor. Tabii ki bundan da, da işte önce evet. belirttiğiniz gibi bir şu partiden biri bu partiden biraz daha ee, yani tarafçılık kıvamında giden bir durum. Ancak şunu belirtmek gerekiyor, Türkiye'de şu anda yaklaşık 20.000 tane hatta sütler yapan atamayı beklerlerle birlikte 22 bin tane hacip savcı var. Bunlar kendilerini ilgilendiren kurul ile ilgili hiçbir tasarım varis suç konusu değil seçim hakları söz konusu değil. Çünkü hakinde sancıları kurulu çok önemli bir kurulu. Şu asistan çok önemli bir kurulu. bu arada Erdoğan Atada 4 üye, üye söylemişsiniz Urat Bey. E, HSR 1. Daire Başkanı Halil Koç zaten kaldı o. E, birinci 1. Daire Üyesi Mehmet Akif ikinci, iyi e, bir savcıdır. Ravzon'dan ve İstanbul'dan geliyor. Ravzon Bölge Adliye Mahkemesi Başkanı İbrahim Kolcu Ravzon'dan. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Zekeri Amel Faruk Yıldırım. Bu da öyle akşam Erdoğan. Evet, yani e, burada şunu söylemek durum. HSK, tüm hakim savcıların görevde kabulü, atamaları, e, geçici yetkilendirmeleri, görevden almaları, meslek meslekte uygun olmayanların e, tamamen görev görevden el çektirilmeleri ya da disiplin cezaları vesaire tüm hususlarda HSK karar verme e, yetkisine sahip. Ve daha önemli husus, HSK'nın görevden irat ettiği karanlar dışındaki hiçbir kararı yargı denetimine tabi değil. Evet. Dolayısıyla biz az önce e, İhsan Akbari Eylem Yandı konuşurken de dedik, yargı bağımsızlığı, tadarasız bir yargı ve hukuki öngörülebilirlik ve insanların kendilerini yargı önünde eşit, herkesle eşit görebilmeleri. Bunun en önemli saç ayaklarından hatta anırahtarı diyebileceğimiz şu <laughs> E, e, kendilerinin oluşumunda hiçbir katkısının olmadığı HSK karşısında elleri polları bağlı hale getirirsek bir defa yardım bağımsızlığı ve terası noktasında handicap e, handikap doğmuş olur. Elbette ki şu anki e, yapı, bünyedeki öndeki yapıya göre çok daha iyi. Ama bunu güçlendirmemiz gerekiyor. Yardını bağımsızlığı ve tarafsızlığı açısından bunu daha güçlü hale getirme bu hayal of, diğer sistemde bu 4 Cumhur İttifakı, 3 Millet İttifakı, ESK'da en azından bu tarafsızlık açısından bence biraz iyi ya yani birazcık bayağı iyi oldu. Dediğim gibi öndeki duruma göre çok daha iyi. Çok daha iyi öndeki duruma göre. Daha da e, müferrik hale getirebilir. Şöyle şey ki kurulun başkanı Adalet Bakanı. Bakan yardımcısı da üye. çıkarılsın ya. Bunlar artık hiç zekada olmasın. Hiç zeka tamamen hakim savcılardan müteştekil ve liyakat derece ve göre hakim savcıların kendi aralarında size verecekleri yetkin kişilerin buraya üye olarak e, gelmeleri doğru buluyorum. Her, her ne şekilde olursa olsun yürütmeliğin e, burada karar mercinde olması gerekiyor. Bakın şimdi 13 üyeden bahsediyoruz ama 13 üyenin dışında e, hakimde kurunda kurumda Çavuşça işte tetkik hakim değil, müfettiş hakim, niteliğinde birçok hakim var aşağıda, alt kısımda. Bunların tamamı kanunda var. Bunları tamamı adret bakanı tarafından seçiliyor. Elbette belirttiği üzere önceki duruma göre daha iyi duruma geldik. En iyi hızda savun. Evet, Murat Bey çok büyük bir dakikamızda yeni anayasaya Erdoğan dün gene vurgu yaptı. Bahçeli MHP teslim ettiği şeye AK Parti'ye inceliyorlar bu yılın sonunda bitecek diyor. Yeni AİS'e çalışma olanı nasıl değerlendiriyor? E, bu uçuş aslında ve yerli reformu strateji belgesinde de, de insan hakları eylem planında da öngörülmüş ve yine ondaki ibareyle halen darbe döneminde hazırlanmış olduğu için buna ilişkin kalıntıların var olduğu, her ne kadar çok büyük değişiklikler geçirmiş olsa da var olduğu bir e, anayasa henüz yürürlükte. Bunun kaldırılarak İnsan hakları evrensel puanlarının da e, iş yeri değil ve biliyorsunuz anayasa esasen toplumsal güç sözleşmedir. Bu toplumsal sözleşmenin toplumun tüm taraflarıyla yapılacak olan istihdara neticesinde oluşturulabilecek bir toplumsal sözleşme sahanın da sokağın da Yadının e, yargının da yasamanın da elini güçlendirecektir. Çünkü bu kusuyor öngörülebilirlik ve tüm tarafların üzerinde uldaşmayla hazırlayacakları bir anayasa metni ya da büyük toplumsal sözleşme toplumun tamamını rahatlatacağı gibi anayasa altındaki alt mevzuatın da tamamen anayasadaki temel kurallara göre yoğun alacağı, ilerleyeceği ve bu da ciddi bir dağıtma e, yaşanacağı kanaatinde değil, e, düner ileri gelişme olmuş anayasanın sivil bir şekilde adırlanmış olması demut.